Ben kırk beş yaşında üniversite mezunu bir insanım. on sekizinci dönem milletvekili merhum Profesör Doktor Tevfik Ertöz'ün eşiyim. İki oğlum var, on dokuz ve yirmi iki yaşlarında, üniversite öğrencisi ikisi de. Ben kendi irademle, kendi kararlarımı kendim verebilen, aklı başında, eğitimli, kültürlü bir insanım. Çocuklarım da ikisi de zaten on sekiz yaşının üzerindeler ve onlar da çok aklı başında, eğitimli insanlar. Onlar da kendi kararlarını kendi verebilecek durumdalar. Bizim baskı altında olmamız, yönlendirilmemiz ya da zorla herhangi bir şey yaptırılması bize mümkün değil. Bunlar tamamen saçma iddialar. Ee, annemin, babamın e, ve bazı e, onlarla birlikte hareket eden birkaç aile var. E, Bilim Araştırma Vakfı camiasına karşı e, bir karalama kampanyasına giriştiler. Hep birlikte organize hareket ediyorlar. Onların ortaya attığı iddialar bunlar. Bizim robotlaştırıldığımız, beynimizin yıkandığı gibi saçma sapan iddialar ortaya atıyorlar. Bunlar mümkün değil. Kız kardeşlerim de hepsi üniversite mezunu, birkaç dil bilen, master yapmış insanlar. Bizim bu şekilde baskı altında olmamız kesinlikle doğru değil. Yönlendirilmemiz de doğru değil. Biz kendi özgür irademizle bu hayatı seçtik. Biz kendi anne babamızdan farklı bir hayat tarzını benimsedik. Birlikte oturuyorduk kardeşlerim, annem, babam hepimiz. Kalabalık bir aileydik. Fakat onların bizim üzerimizdeki baskıları ve artık şiddet uygulamaya başladılar. Ölümle tehdit etmeye başladılar. Kendi hayat tarzlarını yaşamamız için bize aşırı derecede baskı yapmaya başladılar. Biz bu baskılara dayanamayarak onlardan kopup ayrılmaya karar verdik. Ee, ve bizim bu e, Müslüman hayatı yaşamamız, ehli sünnet inancına sahip olmamız e, onları çok rahatsız ediyor. E, Harun Yahya Bey'in kitaplarından e, biz e, çok etkilendiğimizi e, biliyorlar. E, onun e, fikirlerine çok saygı duyuyoruz. Adnan Oktar Bey'in kitaplarını takip ediyoruz. Kendisi çok samimi bir Müslüman. Ve bizim bu e, yaşadığımız hayat tarzını, e, Müslüman olmamızı e, ondan kaynaklandığını düşünüyorlar ve onun için de e, bu camiaya karşı bir karalama kampanyasına giriştiler. Ortak hareket etmeye başladılar. E, mahkemeye gidip aleyhlerinde e, yalancı şahitlik yaptılar. E, biz e, ikinci Ağır Ceza Mahkemesi'ne çıkıp onların bu iddialarının doğru olmadığını, E, yalancı şahitlik yaptıklarını e, oraya verdiğimiz dilekçelerle de sözlü beyanlarımızla da bildirdik. E, tehditlerde bulunmaya başladılar. E, annem, babam ve birkaç aile, bunların arasında Emel Tezyapar var, Türkan Akgüzalp var, e, Firuzan Özgül var. E, aslında bunların başında da e, babam Cevat Babuna geliyor.
E, ve bunlar da e, masonlar tarafından desteklendiğini biz e, o yönde duyumlar alıyoruz. E, bu ailelerin masonlar tarafından desteklendiğine dair e, ve onlara bir takım menfaatler e, sağlayacaklarını e, söylüyorlar. E, onun dışında yüzlerce aile var, Bilim Araştırma Vakfı camiasının aileleri var. E, onların verdikleri beyanlar var. E, Adnan Oktar Bey'i çok sevdiklerine, saydıklarına dair, çocukların üzerinde büyük emeği olduklarına dair yazılı sözlü beyanları var. Yetkili mercilere de, devlet birimlerine yolladıkları mektuplar var, basında yaptıkları açıklamalar var. Öbür tarafta da birkaç aile var bu yönde şey, iddialarda bulunan. Toplum zaten, Türk toplumu bunların doğru olmadığını anlıyor. E, tamamen yönlendirildiklerini anlıyor. Çünkü ortaya attıkları iddialar çok akıl dışı. E, bu camiaya mensup kişiler e, çok aklı başında eğitimli insanlar, e, belli bir yaşın üstünde kişiler. E, zaten e, baskı altında olmaları, yönlendirilmeleri, e, zorla alıkonulmaları mümkün değil.